Şaka yaptım. Evet arkadaşlar. Hadi biraz Little Nightmare oynayalım. Aa, bu ne ya? Evet arkadaşlar, yarın da F N A F çekeceğiz. Yani yükleyebilirsem. Bakalım TikTok'ta neler var. Ekranım geliyor değil mi? Hmm, ha iyi. Geliyorsa sakınca yok. Yalnız arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Kameramı değiştirmeyi düşünüyorum. Gerçekten değiştireceğim ben bu kamerayı ya. Sanki şöyle bakınca kendime ölü piksel gösteriyormuş gibi görünüyor. Hatta ben de kendimi, kendi yüzümü birazcık daha göremiyorum. Normalde ben Razer klavye alacak... Klavye diyorum. Kamera. Normalde ben Razer kamera alacaktım ya. Dur bir hepsi buradaya bakalım ya. Bakalım nasıl bir kameralar var. Dur önce Razer kamer kameraya bakalım. Hepsi burada da yok ki. E nasıl yok ya? Satıştan mı bitti?
Dur bir de bir Trendyol'dan bakalım. Arkadaşlar biraz videoyu uzatıyorum, kusura bakmayın. Hatta döndüm tatilden. Beni özlemişsinizdir. Bir de arkadaşlar ben kendime bir taşınabilen konsol alacağım. Normalde Steam Deck alacaktım da. Ama buldum bir tane. İndirimde yedi bin lira sadece. Dur hatta bir Steam Deck fiyatlarına bakalım. Yahu arkadaşlar Steam Deck günümüzün en en iyi konsol olabilir. En iyi taşınabilen konsol ama çok pahalı ya. Bence o alınmaz. Bak lan bak kardeş lan, ne buldum lan senin altında? Kelebek buldum lan. Akıllıyız lan, güçlüyüz lan, oyuncuyuz lan, yakışıklıyız lan, ne yapıyor lan? Edebinle dur lan. Akıllı mısın lan? Evet. Tabii bir tane adam var ya. Sanırım o adam Kürt sanırım arkadaşlar. İşte o biraz saygısız şekilde konuşuyor. Tabii şöyle diyor. Pisiz lan, itiz lan diyor. Ama ben kibar olarak söyledim. Tam bu sefer hiç kekelemeden söylüyorum. Dur hatta kapatalım. Bak lan bak kardeş lan, ne buldum lan istedim aslında. Kelebek buldum lan. Akıllıyız lan. Zekalıyız lan. Yok arkadaşlar ya. Bence bunu ezberlemem gerekiyor. Evet. Little Nightmares'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bıdık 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 diye. Gel lan şey. <laughs> Parmaklarını kırarım senin şey, tamam mı?
Oh, havada vurdum. Heh, öldürdüm. Gel sen de gel. Gel lan buraya, gel gel. Şimdi bize bir iyilik yap ve ölü olarak kal. Arkadaşlar sesim düzeldi bu arada. İyi haber. İyi haber, iyi haber. Sesim düzeldi. Bir de arkadaşlar bakın şu üstteki maskeyi görüyor musunuz? İşte bu maske aslında Hademe. Hademe de daha önceden bu hastanede tutulmuştu hikayeye göre. Karşınızda deli doktor. Lan şunun suratı tipe bak. Bak aynı F N A F'tan Mangle gibi ya. F N A F'tan Mangle gibi. Şimdi doktorun hikayesi şöyle. Hastalarını var ya, onları iyileştirmek yerine onların vücutlarını oyuncak ve manken parçalar da değiştiriyor. Ama sürekli başarısız oluyor ama pes etmiyor. Ne oldu, gördü mü bize? Hayır. Diğer C N T'de basıyor mu diye bir kontrol edeyim dedim de. Tamam. Lan! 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 Hayır abi. Nereye gidip gitmeyeceğimi nereden biliyorsun lan? Herif bug'a girdi. Lan bug'a girdi oyun. Alo! Amca! Amca ses ver. Six. Takılmış bu ya. Tamam, çok iyi ya. Çok iyiyiz ya. Lay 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 yam. Lan bug'dan nasıl kurtuldun ya? Aman ha, aman ha, aman ha. Harbiden hastalarını manken parçalar da değiştirmiş. Six gel. Koş.
Lan yakaladı bizi ya. Ah, kendimi bıçaklayayım. Dur. Yokum. Ayı boğan. Ya bir de bu tavanda nasıl gezinebiliyor ya? Ayakları ve elleri mi yapışkan? Yoksa ruhu mu örümcek? Belki Mangle'ın ikizidir de. F N A F'taki Mangle'ın ikizidir de. Ya da bunu örümcek ısırmıştır. Aynı Spider-Man gibi. Sonra da olmuş bu Spider-Man. Dombik. Kastamonu'lu Dombik. Ha, Steam'denmiş, tamam. Tamam. Haydi gidelim. Tamam. Şunun ayaklarından tutalım. Ya da demirinden. Parmakları da el kadar ha. Windows'u etkinleştir. Yazısı göründü ya. Çekiyor mu gerçekten videoyu? Dur ben biraz şöyle yapayım. Biraz kalkayım. Çünkü kardeşim bilgisayarın başındayken var ya, biraz çok kaldırmış. Son, son boyuta kadar kaldırmış. Saat kaç? yirmi bir on beş. Zaman da hızlıymış arkadaşlar. Su gibi ya. Zaman gerçekten su gibi akıyor ya. Artık yılı var ya, saat gibi hissetmeye başladım. Dur ya dur. Bu böyle değil.
Şimdi Fener'de işimiz yok. Yalnız arkadaşlar klavye o kadar çok hafif bir basıncı algılıyor ki kontrol edemiyorum ya. Yani kardeşim işte bilgisayarın setup'ına karışmıyor. Mesela Windows arka planına karışmadı da. Hatta size göstereyim onu. Aa, doğru gösteremiyorum ya. Neyse videosunu gösteririm size. Tek ona karışmadı ya. Ben de dedim ki boş görününce çok sıkıcı gibi görünüyor. Ben de bir eğlenceli gibi falan yapayım dedim. F NAF versus. Team Fortress animasyonda var ya, Soldier'ın işte geldiği sahneye ekledim. Ağzında sigara, gözlük, Albert ve Albert Wesker gibi tipi olan. Yürü kız. İşimiz var, gücümüz var. Ama Türk Albert Wesker da Yusuf Dikeç'tir. Six ses çıkartma ya. Oho, dur bir dakika ya. Şu kavanozla onun dikkatini dağıtabiliriz. Çok doğru ya. Six iyi ki ayağını ona değdirdin ya. Lan yok. Yokum yokum. Git git. Tezgahı kaldıracak. Drone'u buraya... La bu bizden oyun mu oynuyor acaba? Pardon. Doktor bey. Doktor bey. Bu biraz terbiyesizlik olmadı mı? Gördü. Dur bu sefer koşacağım.
Oyun mu oynuyoruz lan acaba doktor bey? Şimdi defol git, belanı benden bulma. Hayır. Ya yakaladı ya, kafamızdan yakaladı ya. Ama en azından bir şey de deneyeceğim. Çünkü bunların kırılırken dikkat dağılması gerekiyor. Tıpkı The Last of Us'taki gibi düşünün. Tepki vermedi. Yok, olmadı. Neyse Six, ama sana kızmayacağım. İşe, o, işe yaramadı diye. Şu pili alıp şuraya takıp zıplayacağız. Lan testereyi de parça keseceğine cerrahi kullansan daha iyi ya. Sen insanları kurtaramıyorsan git medik yapsın bu işi ya. Team Fortress'teki medik. O senden daha iyi doktor, söyleyeyim. Sen itsin. Mangle'sın bir de. Evet. Şimdi bu hastada var ya, işte doktorun sadece kurtarabildiği kişi. Sadece bir kişini kurtarabildi. Diğerlerine manken parçaları da değiştirirken bunu kurtarabildi. Ama biz de kaçabilmek için var ya, bu nefesini keseceğiz. Ve işte doktorun bunca zaman verdiği emek boşa gidecek. Six, adamı hallettim. Tamam hadi. Gidebiliriz. Ama hızlı davranmamız gerek ki. O adamın nefesini kesmem gerekiyordu. Doktor bey. Kusura bakma. Bence düşündüm de o doktora en o doktora bence Ertuğrul ismini vereyim ya. Eniştemin ismi. Gerçekten arkadaşlar, Ertuğrul benim eniştemin ismi. Benim eniştem de doktor ama göz doktoru. Ben her sene işte göz muayenesi olmak için oraya gidiyordum arkadaşlar, Samsun'a.
Doktor Ertuğrul, sakin ol. Herkes hata yapar. Herkes hata yapar. Sana bir böbrek verebilirim. Tamam mı? Sana bir böbrek verebilirim. Bak sana eniştemin ismini verdim. Beğenmedi mi? Tamam, sana o zaman doktor bey diyelim. Whoop yeah. Eniştem de hep bana eniş diyor ya arkadaşlar. Oy. Çok pis öldük arkadaşlar. Çok pis ölünce var ya işte. Ekran anında karar siyahlaşıyor ya. Siyah ekran veriyor yani. Hayır. Hayır. Oha, bu sefer şapladı arkadaşlar. Bu Osmanlı nasıl şaplanıyor arkadaşlar biliyor musunuz mu? Şimdi elimizi böyle avuca alıyoruz. Bakın böyle. Normalde insanlar hep böyle yapıyor. Bakın. Yani böyle olmaz. Böyle olunca yanlış yapıyoruz. Bakın. Yanlış. Yani elimiz düz. Şöyle yapacağız. Daha sonra var ya. Şimdi bileğimizde var ya. Şurada iki tane yanak var. Hani işte hızlı tokat atınca şaplıyor ya. Daha sonra pardon, bu olmadı. Olmadı. Ha, bu oldu. Böyle. Hadi bakalım. Şov başlıyor bebeğim. Kapıyı açayım. Six beraber kaçalım. Vuu, vuu, vuu. Ne böyle? <coughs> Vuu, vuu falan diyorsun ya. Baykuş musun lan sen? Mu, mu. Lan ağzına edeyim ya. Ağzına edeyim. Koş Six koş. Yaran yokmuş gibi koş Six.
Lan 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 lan. Al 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 al. Kaç oğlum kaç. Düşürecek, düşürüyor. Ha ölmedik ölmedik, yakalama lan beni. İt. İt oğlu it. O yatak kaç lira senin haberin var mı o yatak bazası? Senin götündeki o paran kadar fazla. Götünü satarsan öyle yatak bazası alabilirsin ama sıçamazsın. Şimdi biz bunu yakacağız arkadaşlar. Ya normalde çok kolay bir işti de. Ben klavyenin ayarından dolayı parmağı kıramadım. Tamam. Tamam kapat. Kızar bakalım. Bak bak nasıl dağılıyor ya. Diye ağlıyor bir de. Şerefsiz. Aman o. Six hadi. Kız hadi kalk git. Gidiyoruz. Mangal falan yakmıyoruz şimdi. Six fırlat beni. Fırlat kız.
O bacağımıza sarıldı. Lastix bacağımıza sarıldı. Evet arkadaşlar. Evet, videomuz bitmiştir ama ben size az önce dediğim gibi bunu gösterecektim. Bakın. Ya kardeşim şimdi buna bir şey demedi. Evet. Yani sürekli e, bomboş kalacak diye bir şey yok. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video güzelse videoya like atmayı, kanala abone olmayı, videoya yorum atmayı unutmayın. Bir de şu çan var ya, onu bir çınlatmayı unutmayın. Sizden ricam. Bağlantıyı kopyalayıp paylaşırsanız da sevinirim. Arkadaşınız, arkadaşınızla, kardeşinizle, manitanızla, kankanızla paylaşabilirsiniz. Cansınız. Görüşürüz.